6. sorudayız. Verilen eşitsizliğe göre verilen eşitsizliğin çözüm kümesi nedir? 4'ü dağıtabiliriz ya da her iki tarafı 4'e de bölebiliriz. Fark etmiyor. Çünkü çarpım durumunda dağıtalım biz. Kafanız karışmasın. 4x artı 4 kere 1 4 küçüktür 16. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 4x küçüktür 16 eksi 4. 4x küçüktür 12'dir. Şimdi her iki tarafı neye böleceğiz? 4'e böleceğiz. X küçükmüş 3. Çözüm kümesini istiyor. 3'ten küçük nereye doğru gidiyor? Eksi sonsuza doğru gidiyor. Eksi sonsuzla 3 aralığı bakın açık aralık olması lazım. Cevap nedir? Ceyhan'dır. Hemen 7 çarpım durumunda 7. Hemen 7'yi dağıtalım. 7 kere x 7x. Eksi 3'e 7'yi çarparsak eksi 21 büyüktür 35. Eksi 21 aldım. Karşıya attım. 7x büyüktür 35 artı 21. Yani 7x büyüktür 56. Her iki tarafı neye bölüyoruz? 7'ye x büyüktür 8. Çözüm kümesi diyor. 8'den artı sonsuza doğru gidiyor. 8 ile artı sonsuz aralığındadır deriz. Çarpım durumunda 8 bakın hemen dağıtalım. Kere 8 16x artı 4 kere 8 32 küçüktür eksi 48 artı 32'yi alıyorum karşıya atıyorum. 16x küçüktür eksi 48 eksi 32. 16x küçüktür 11 elde 80 yapar. Bakın burası eksi 80. Her iki tarafı neye böleceğiz? 16'ya böleceğiz. Buradan x küçüktür 5 kere var içinde eksi 5. Verilen eşitsizliğe göre x tam sayısı en çok kaçtır diyor. Eksi 5'ten küçük olan x sayı nedir? Eksi 6 en çok alabileceği değer nedir? Eksi 6'dır. 9. soru. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa ne yapıyorduk? Küçük olanı büyüğün ayağına gönderiyorduk. Küçük olan 2x olduğu için büyüğün ayağına gidiyor. Bunu da bu tarafa atıyorum. 10 eksi 2 büyüktür 3x eksi 2x. 8 büyüktür x'ten, yani x küçükmüş 8'den. 8'den nereye doğru diyor? Küçükmüş. Eksi sonsuza doğru gider. Eksi sonsuzla 8 aralığındadır. Ceyhan.
Evet, devam edelim. 10. soru. Öncelikle 5'i dağıtıyoruz. 5 kere x, 5x, 5 kere eksi 2, eksi 10 küçük eşittir 4x eksi 8. Küçüğü büyüğün ayağına gönderiyorum. Bunu da alıyorum. Buraya atıyorum. 5x eksi 4x küçük eşittir eksi 8 artı 10. 5x'ten 4x çıkarsa ne kalır? X kalır. Küçük eşittir 2. Çözüm kümesi eksi sonsuza doğru gidiyor. Eksi sonsuzda 2 aralığı 2 köşeli parantezdir. Bakalım şıklara. Cevap nedir? Denizli'dir.